İyi hadi bakalım ne yapmış.
Arkadaşlar bu tarifte <clears throat> sesime ne oldu ya? <clears throat> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yeni bir seriye başlıyoruz. Hem YouTuber hem yayıncıların böyle seslerini kullanarak, hatta ünlülerin seslerini kullanarak böyle tarifler yapmaya başlayacağız. Eğer hoşunuza giderse de devamı gelecek. Hem videoyu eğlenceli bir hale getirmiş olacağız hem de güzel tarifler vereceğiz. Tabii kimin tarifini yapıyoruz? Bu da çok önemli. Ankara İskitler sahnesinde Duman Market'te arkadaşlar Hatice teyzenin patso tarifini biliyorsunuz. Onu yapacağız bugün de. Ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden başta alışverişimizi yapalım. Ondan sonra gelelim tarifin yapılışına başlayalım. Tabii kimin sesiyle yapıyorum? Bildiğiniz üzere Elraenn. Elraenn'e de buradan Tuğkan'a selamlarımı gönderiyorum.
Ve aleykümselam.
Ve Elraenn'e de buradan Tuğkan'a selamlarımı
<laughs> Elraenn Elraenn'e selam yolladı amına koyayım. Elraenn Tuğkan'a selam yolladı ya da Tuğkan Elraenn'e.
gönderiyorum ve ne yapalım? Hemen tarifin yapılışına başlamadan önce alışverişe geçelim. Evet arkadaşlar, alışveriş için Karaağaçoğlu üzerinde Hüdamar'a geldim.
Hadi bakalım.
Böyle taze taze sebzeleri var. Hemen girelim kendimize göre sebzemizi, yağımızı, ekmeğimizi buradan alalım.
Oturmuyor kafamda.
Alışverişe başlıyoruz.
<laughs>
Çok güzel bir yemek bizi bekliyor. Hadi geçelim. Şöyle domates alıyorum. Fiyatı 24.99 TL, böyle sulu sulu mis gibi yerli domatesler.
Oo, sulu sulu.
Şuna ortalama 1-1,5 kilo alacağım arkadaşlar.
Jim Simulator oynayacağım.
Yanlara böyle buz gibi ayran yaparız arkadaşlar. Şöyle yoğurdumu alıyorum. Ayranı çalkalarız. Kendi ayranımızı kendimiz yaparız. Bunun da fiyatı 31.49 TL. Sos için baharat almamız gerekiyor. Karabiber ekleyeceğiz. Karabiber alıyorum. Bunun da fiyatı 25.49 TL.
E abi videoya odaklanamıyorsun ki böyle. Ses mi kayıyor? Dur bekle bir kapatayım açayım. Yayın PC. Şunu düzelmiş olması lazım.
Acı sever olarak yanında turşu çok güzel gider.
Tamam bir dakika bir dakika durun lan.
Özellikle
Tamam şeye odaklanıyoruz. Ben videoya odaklanıyorum. Fiyatlar ne, ne yapıyor? Elraenn yemek yapıyor ve onu izliyoruz şu an, tamam mı? Video ile kayma yok. Ha ne bileyim oğlum ben benden kayılıyor sandım.
biber turşusu. Bunun fiyatı 42.9 TL. Evet, yağ burada çok önemli arkadaşlar. En büyük maliyetimiz yağ olacak. 209 TL, 199 TL, 164 TL, 174 TL.
Oh.
Bence 164 TL kapatalım.
Lan bir şey soracağım bir dakika. Bu şey nerede? Bizim kart oyunlarını yapan arkadaş dedektif'i. Ne yaptınız lan? Stok mu bitirdiniz? Söyle delik. Dur bakayım donate atmış mı? Amına koyayım zengin olmuş gitmiş bir daha uğramaz ki buraya. Herkes biz mi? <laughs> Neyse dur.
164.99 TL 4 litre arkadaşlar, bunu da alıyorum. O ekmekler çıtır çıtır, tam zamanına denk gelmişiz arkadaşlar. Böyle bir ekmek gördüysen kaçırmayacaksın.
Ah bir ekmek olur yiyorsun.
Şöyle ekmekten de kaç kişi varsa o kadar alırsınız. Ben fazlasıyla patates alacağım için ayrıca fazla patates kızartması yapacağım için şöyle boldan boldan alıyorum.
Batız.
Evet, şimdi domates salçası arkadaşlar alacağız sos için. Şöyle göstereyim ne kadar kilosu şu an bunun. Bu şekilde
47,5.
<laughs> Ne kadar kalırsa.
47, yarım kilo alacağız biz. Yarım kilo yeterli olacaktır. Çok güzel. Ev yapımı mı bu?
Fabrikada ama ev tipi.
Ev tipi. Domates salçamızı
Ulan ona da koysaydım benim sesi.
aldık arkadaşlar. Bunun da fiyatı 23 TL'ye geldi bize. Devam ediyoruz alışveriş. Sos için şeker de kullanıyoruz bu arada arkadaşlar. 27.99 TL, yani
Ya banlamayın ama kurban olayım. Günlerde full oynuyorsun. Arada bir oynasam başım gözümden full olmuyor. Tabii benim fikrim böyle yok. Oynuyor benim fikrim olduğu için ama sen keyif almıyorsan. Ben bunu kanka bakın arkadaşlar hepsini söyleyebilirsin. Sıkıntı yok da. Ben zevkime göre yapıyorum artık yayını. Yani simülasyondan sıkıldığım zaman bırakacağım. Öyle düşün onu. Çünkü bu sefer izleyiciye göre her şeyi yani mümkün mü hani anladın mı? Olmuyor ya. Orada ben şöyle bir karar veriyorum. Abi bunu ben yapmak istiyorsam şu an keyif alanlar izler. Keyif almayanlar izlemez diyorum. Sonra başka bir oyuna geçiyorum. Mesela bugün korku oyununa da gireceğim. Sen bir simülasyon izlemeyebilirsin. Korku oyunu da gelebilirsin gibi gibi. Yani o 7 saatlik 6 saatlik yayında illa böyle benim istediğim her şey olsun dersen hayattan da zevk alamazsın. Hans'ı bugün mü oynasak? Hans'a girmem ya. E gireceğim de.
28 TL şekeri de aldık. Neyi unuttuk? Tabii ki de patates. Hemen patates almaya geçiyorum. Evet, patates bölümüne geldik. Fiyatı da 15.99 yani 16 TL diye.
Bir de böyle bir eleştiri yaptın ya da fikrini söyledin diye kimse seni banlamaz oğlum ya. <laughs> Allah Allah, manyak mısın ya? Sen efendi o dille istersen hayatımı sorgula yani hiç önemi yok. Yok Atom bana key yolladı, gireceğim, oynayacağım. Durun şu videoyu bir izleyelim, ondan sonra oyuna konuşuruz, sohbet ederiz. Bunu izliyorken buna odaklanalım. Başka başka durdurmayayım videoyu sürekli.
Ondan böyle boldan boldan almak istiyorum. Ana ürünümüzü unuttuk.
Ne ürün yapıyor abi? Ben ne yaptığını söyledim hiç dinlemedim ya.
Patatesi şöyle alalım, dediğim gibi biraz fazla yapacağız. Evet, Hatice ablanın maşası olmadan olur mu? Kesinlikle hayır. Bunun da fiyatı 15.24 TL. Bunu da aldık. Yani buradaki alışverişimizi tamamladık.
Eyvallah.
Ücretini ödeyelim.
Patso.
Başka yerde biber alacağız arkadaşlar.
Hatice teyzenin patsosu. Ulan patso 500 lira tuttu amına koyayım.
Sarımsak tozu alacağız. Bir de tepsi alacağız. Burayı ödeyelim, devam edelim alışverişe.
Nasıl patso bu?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çıktım. Burada toplamda 437 TL 69 yaptı arkadaşlar.
Vallahi tek attım.
Ve ne yapıyoruz, dediğim gibi alışverişe devam edelim. Şunları da arabaya koyalım.
Ama abi ay.
Çok ağır oldu. Hemen geçiyoruz.
Oha buradan bütün chat'i doyuracak patsoyu çıkartırsın.
Şimdi Hatice ablanın tepsisini bulmaya geldik arkadaşlar. Bir
Ne dedi?
koyalım, çok ağır oldu. Hemen geçiyoruz. Şimdi Hatice abla
Neyse şimdi herkesle aynı goy goy yapamam. Bunu sonradan kendi aramızda bir ara şey yaparız. <laughs>
Bunları da arabaya koyalım. Çok ağır oldu. Hemen geçiyoruz. Şimdi Hatice ablanın tepsisini bulmaya geldik arkadaşlar. Biz bir CAC'nin önündeyiz. Girelim kendimize Hatice ablanın tepsisinden bir tane alalım. Evet, Hatice ablanın tepsisinden de bulduk. Bunun fiyatı 100 TL. Alışı 76. Biz alabiliriz.
Yani.
Teşekkürler. Bunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar, Karaçul üzerinde Ozan Manav'a geldik biber için.
Teşekkür ederim.
Şöyle tutalım biberlerimizden. Kilosu 30 TL.
Terbiyesizlik yapmayın. Hatice teyze terbiyesizlik yapmayın.
Şöyle bunlardan alıyoruz. Bunlar acı dede. Biz de acı sever olarak biberlerimizi ekleyelim. Evet arkadaşlar, Karaçul üzerinde üstün baharata geldik. Şöyle sarımsak
Annemin yanında izliyorum. Allah ben hiçbir şey söylemedim. Ben hiçbir şey ağzımdan çıkmadı. Video neyse onu izliyorum ve çok düzgün, asla argo konuşmayan. İşte ama Elraenn sesi gelince otomatik <laughs> olarak demek bir takım küfürler.
Yani muhabir de yapıyor, evet, Adnan Sikişen ses dedi mesela ama aslında orada onu söylemedi. Sen neyi nasıl duymak istediğine göre yorum yapıyorsun kardeşim şu an. Halbuki küfür değil.
Sarımsak tozunu açıktan satıyorlar. Ne kadar ablacığım bu şekilde? Kilosuna kadar oluyor.
200 TL.
Kilo 200 TL.
Evet.
Buna kadar yapıyor.
Hemen bakalım. Bu böyle 25 lira.
Bu şekilde 25 TL. Evet, sarımsak tozunu da aldığımıza göre artık eve geçip tarifin yapılışına başlayabiliriz.
Oh.
Evet arkadaşlar, alışverişi tamamladık ve toplamda 583 TL yaptı.
Arkadaşlar.
Ve hiç vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Eve gidelim. Eve de şöyle bir zeytin aldım çekirdeksiz. Çok güzel. Tavsiye ederim almanızı. Hemen eve geçiyoruz ve artık tarifin yapılışına başlayalım.
Sinirim bozuluyor yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, tüm malzemeleri ayarladım. Başta sosum için domateslerimle ilgileneceğim. Başta sos yapıyorum. 6 adet domatesim var. Bunları soyup soğana çevirdim. Başta ne yapalım? Şöyle domatesimizi alıyoruz. Başta ikiye bölüyoruz. Burada böyle ufacık parçacıklar haline getirmek gerekiyor bunu. Üstten üstten girdim. Biraz da yandan giriyorum ona. Ardından toparlayıp bunları küp küp doğruyorum. Tüm domatesleri bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Sulu sulu domatesler zamanında çok güzel gidecektir. Sosu sadece domatesle de yapabilirdim ama ben ne yapıyorum arkadaşlar? Pardon, sos sadece domates salçasıyla da yapabilirdim ama domates buna ekstra bir lezzet katacaktır.
Çünkü niye?
Domatesleri küp küp doğradım.
Gerçekten patso yapıyor adam.
Şimdi de onların üzerine üzerine gidiyorum. Onları hiç rahat bırakmıyorum. Huzursuz ediyorum. Sağa sola gidenleri kendime doğru çekip tekrardan üzerine üzerine giderek bunları böyle ufaktan ufaktan püre haline getirmeye çalışıyorum. Domates de mis gibi koktu bu arada. Evet arkadaşlar, domatesimiz hazır. Şimdi hemen ocağın başına geçiyorum. Ocağın altını açıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Altın değerindeki arkadaşlar yağımızdan ekliyoruz bunun içerisine. Şöyle. Oo, mis gibi. Şimdi bunun içerisine domates salçası ekleyeceğiz. Her bir domates için bir yemek kaşığı. 1, 2, 3, bu 4, bu da 5.si. Domatesimiz de artıyor tabii, domates salçamız. Evet arkadaşlar, yağımız kızdıktan sonra bunu bir karıştıralım. İçinde su olduğu için böyle hafiften hafiften üzerimize yağ sıçradı. Şöyle bir karıştıralım. Başta domates salçasını kavuracağız bunu. Domates salçasını kavuracağız bunu. Domates salçasının asit oranı biraz yüksek olduğu için içerisine bir tatlı kaşığı kadar şeker ekliyorum. Bir tatlı kaşığı
Domates salçasını karpuzu bana <laughs>
sarımsak tozu, bir çay kaşığı kadar da karabiber. Bombamız hazır. Bunu karıştıran tuz eklemeyeceğiz. Neden dolayı diye soracak olursanız arkadaşlar, zaten domates salçamız tuzlu olduğu için tuz eklemesi yapmıyorum. Bunları iyice karıştırıp kıvama geldikten sonra 3-4 dakika sonra hemen domatesler devreye girecek.
Tuzluymuş. Domates salçası. <laughs> Tuzlu.
Evet, bunlar iyice kavruldu. Şimdi domatesler dediğim gibi devreye giriyor. Şöyle domatesleri de ekleyelim.
Oo, bu nasıl bir patso ya?
Bunlardan serin sulara dalar gibi içerisine girdi. Aşıklar buluştu. Bunları iyiden iyiye karıştıracağız. Domatesler iyice yumuşayacak. Ondan sonra duruma göre su eklemesi yapacağız. Bu kıvama gelene kadar biz de patateslerimizle ilgilenelim. Evet, patateslerin başına geçtim. Patatesler beni sabırsızlıkla bekliyor. Ben de onlara ne yapıyorum arkadaşlar? Huyuna gidiyorum, suyuna gidiyorum ve başta onları ince ince doğruyorum. Bu yakışıklı patateslerin boyunu hepsini aynı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Aynı kalınlıkta olması önemli tabii ki de. Kestikten
<laughs> Baba hiçbir aynı kalınlıkta olmadı ki.
Sonra tabii boş durmuyorum ve şöyle bir tanesini kendime aldım ve bunları ince ince doğrayarak bir yoluma devam ettim.
He, da öyle olur.
Tabii sen kendi evindesin, istediğin kalınlıkta yapabilirsin.
Harbi aynı kesiyor ha, tak tak.
Kalınlığını kendine göre ayarla. Ben bu şekilde kalınlığı kendime göre seçtim arkadaşlar. Bir yandan keserken diğer yandan kararma yapmasın ve fazla nişastasını almak için çıtır çıtır olsun diye şöyle patatesleri havlunun içerisine
E fark ettiniz değil mi, böyle konuşma tarzı çok etkiliyormuş onu. Ben buna bir de senin kafayı koyayım kral. Koy koy ağzını da oynat. Ama konuşma tarzının etkisini ben şu an fark ettim bu kadar uzun süre izleyince.
atıyorum. Havluda takılsınlar, eğlensinler kendi hallerinde, diğer yandan tuz banyosu yapsınlar. Tuz da fazla nişastasını çıkaracak. Onlar hafiften masaj yapın ki tuzu iyiden iyiye erisin. Bu şekilde tüm patatesleri doğrayıp doğrayıp kendi havuzuna bırakıyorum arkadaşlar. Patatesler keyfinde, kendi halinde takılırken biz de ne yapıyoruz? Hemen sosta tekrar ilgilenmeye geçiyoruz. Bunları kenara alıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, kıvamı tam istediğiniz gibi oldu. Ankara İskitler Sanayisi'ndeki Hatice ablanın sosunun aynısı oldu. O bu da böyle püre püreydi.
Delarmus, teşekkür ederim kardeşim.
Eğer böyle dişe gelsin istemiyorsanız sos, bunu robottan geçirebilirsiniz ama
Abi patso dediğimiz şey patates sosu değil miydi? Sosisi neden ve ne zaman çıkardılar? Abi benim bildiğim patso bizde meşhurlaştığında ekmek arası patatesdi abi. Sosisi yoktu, bir şey yoktu. Sadece böyle ama bir kilo patatesi sandviç ekmeğin arasına koyardık. Bir patates yerdik yani. Sade patates. Sonra çeşitleri çıktı. Ama ben sosisli olan versiyonu daha çok sevmeye başladım daha sonrası. Hatta önceden de anlatmıştım. Patsoyu alıyorsan önce açarsın yani, bir sosisli goralı almak yerine patso alırsın. İnsan boyutuna gelene kadar normal patates tava yersin. Karnın biraz doyar. İçi azaldığında da mayonez ketçaba abanır. Sosisli sandviç yersin. İşi bitirirdin çünkü ucuzdu eskiden. Şimdi o da çok pahalı oldu. Ya da sosisler böyle dandik sosislere döndü. Sosis yenmez burada. Yenir ya. Mayonez olacak baba. Abi selamünaleyküm. Bana mouse hediye ediyor musun? Mert dedi. Git Mert'e sor, o etsin amına koyayım.
bence gerek yok. Biz aynısını yapmaya çalışıyoruz. Onun için bunu ne yapacağız? Hemen kenara alalım. Sosumuz hazır. Artık patatesleri, biberleri kızartmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, patateslerin suyunu süzdük. Tatlı sudan geçirdik.
Ederim lan ederim. Kimsen. Gel. İyi yayınlar abim. Eyvallah. Abi o zaman Patso'daki so neyi ifade ediyor? Patso. Pat. Patates. So. Sosis. Patso. Somon ekmeğin sosu amına koyayım. Patso.
Böyle peçeteyle biraz kurutmaya çalıştık. Elimizden geldiğince kupkuru olmasa da istediğimiz kıvama geldi.
Sos ya da.
Bunlar diyor ki artık yeter diyor.
<laughs> Somon ekmeği.
Artık beni kızart diyor. Çıtır çıtır yap diyor. Biz de patatesleri kırmadan hemen pişirmeye geçiyoruz. Ocağın altını açıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Elimi korkak alıştırmayıp içerisine boldan boldan yağ ekliyorum.
Yapma.
Evet, yağın kilosu pahalı biliyorsunuz arkadaşlar ama bunu ben eğer temiz kullanırsam, her kullandıktan sonra böyle dibindeki o tortulara alırsam ve hatta böyle çok yüksek ısıya çıkarmadan tam böyle dengeli pişirirsen 4-5 kere bile kullanabiliriz aslında bu yağ.
Abi
Mülgarlı olduğu için hemen içeriye alıyorum. İçeride daha performanslı pişireceğim. İçeride bunlar iyice kızdıktan sonra, yağ kızdıktan sonra hemen pişirmeye
çok koydu ya. Gerçi o yağ çöpe atmıyor ki oğlum, onu kullanırsın. Belki onu bile söylemiş olabilir. Evde yapmıyorlar mı oğlum sizin? Kızartma bir şey yapıldıysa yağı saklanır. 3 defa, 4 defa, biraz pintilik varsa 10, 15, 20, bir sene, 2 sene yağ kullananları biliyorum. Kapkara, zif gibi böyle. <laughs> Var ya.
geçiyorum patatesi. İyice kızmadan sakın atmayın, yoksa patates yağı çekecektir içine. Evet, şöyle iki tane tencere yaptım arkadaşlar. Yağımın tamamını ikisine boca ettim. Bir tarafta biberleri, diğer tarafta da patatesleri pişireceğim. Biberleri atmadan ne yapıyoruz? Hemen başta patateslerle başlayalım. Bu çünkü biraz daha kızması gerekiyor.
Biberi mi şey yapacak, kızartacak.
Patatesleri görüyorsunuz, kocaman bir sürü patatesimiz var. Bugün patatese doyacağız. Şöyle tutalım, içerisine aktarıyoruz. Alabildiği kadar atacağım
Gitti lan, şurada duruyor. İçim acıdı.
arkadaşlar. Haşırtmadan böyle aktarmaya da. Evet, yeterince patates attım. 2-3 her tarafa dağıt ve kendi haline bırak onları. Fazla huzursuz etme. Evet, biberleri de atıyorum. Biberlere delik açmanız gerekiyor yoksa patlamasın diye. Her birinin üzerine böyle birer delik açtım. Evet, biberler burada, patatesler diğer tarafta.
Bravo.
Bunlar piştikçe çıkaracağım arkadaşlar. Patateslerimin hepsini pişirip pişirip dışarı alacağım.
Ey Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, biberler pişti. Korkudan bembeyaz
Bunu daha önce yiyen oldu mu böyle biberi kızartma yağının içinde çeviren falan?
olmuşlar. Onların fazla yağını süzdü. Fazla korkusunu almak için şöyle bir tepsiye açlardım.
Ben hiç yemedim.
Şöyle
Olur mu ya? Yoğurtla sarımsakla yapılan neydi içinde? Patlıcanı da olur, kızartma, biberi de olur. Doğru abi, yedik ya.
tüm hepsini çıkarıp şöyle bir tepsiye aktarıyorum. Artık patateslerde sıra. Bunlar da patatesle besleyelim.
Kızartma işte normal.
Evet, patateslerimiz istediğimiz kıvama geldi.
Tamam evet, kızartma. İçinde vardır onun.
Şöyle ne yaparsın? Alırsın. Fazla yağını bekleterek süzersin arkadaşlar.
Ay patates de güzel oldu ha. Üstüne yumurta kıracağım bunun.
Şöyle biberlerin yani arkadaşın yanına göndeririz. Tüm patatesler de pişsin, artık son aşamaya doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladım. Şöyle yakından gösterelim. Patatesimiz, biberimiz, sosumuz, ekmeğimiz de hazır olduğuna
Ay ay ay. Tam sevdiğim ev usulü patates oldu yalnız ya. Var ya, buna mayonez ketçabı bir dayayacağım baba. Yanında da ekmeği ısıracaksın. Bir de şuraya birkaç tane böyle köfte serpsen. Bak sosis falan değil, köfte. Bunu böyle önüne tepsiyi koyacaksın. Ekmekle ban at anne dönerken köfteye gömül, patatesi tık ağzına, biberden diye çek.
göre artık ne yapıyoruz? Son dokunuşa geliyoruz.
Akar.
Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle tutalım. Kenarından şöyle bir açıyoruz. Çıtır çıtır taptaze. Şuradan şöyle bir açalım. Evet, olay budur. Şimdi iki farklı dürüm yapacağım. Bir Hatice ablanın dürümünden yapacağım arkadaşlar. Önce Hatice ablanın tarzı şeklinde yapalım. Şöyle tutalım. Böyle arasına aktarıyorum. Şöyle iyice ekliyoruz. Boldan boldan.
Heh. Evet, yeterince eklediğimizi düşünüyorum. Şöyle. Birkaç tane şöyle
Bir kere patso yapıyorsan reis bunu bir 10 katını koyacaksın zaten. Boldan boldan derken attın aşağı yarım kilosunu. Niye? Çünkü patatesin ölçüsüyle aldığı ekmekler malzemeler tutmadı bence.
biber dokunuşu. Biberler de tamam. Heh. Şimdi sırada
<laughs> İki tane de biber koydu 5 dakikada.
sosumuz var.
<laughs>
Sostan da şöyle boldan boldan ekleyip yoluma devam ediyorum. Evet. Olay budur ve bunu kapatıyorum. Birincisi hazır. Şimdi kendi usulümüzce yapalım. Kendi olayımız nasıl? Şöyle el
Ha o Hatice ablaymış o. Tamam pardon.
girersin, boldan boldan devam edersin yoluna.
Ha?
Şöyle kendi evindesin, kendine göre istediğin gibi yapabilirsin. Biber severiz, acı severiz. Onun için şöyle biberlerden de boldan boldan ekliyoruz. Gelelim sosa.
Tamam şimdi lafımı geri alıyorum.
Sosta da elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bu sosu sever bence. Özellikle içerisine böyle domates dokunuşu da geldi ya. Hem salçası hem domatesi. Özellikle bu sos böyle patatesle birleştiğinde bomba gibi patlıyor arkadaşlar. Ve olay işte budur. Görüyor musunuz şunun güzelliğini? 10 numara 5 yıldız oldu. Şöyle buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var. Bunun içerisine ayranımızdan ekliyoruz. Yanında efsane gidecektir. Bunu da şöyle bir arkadaşların yanına gönderiyorum. Ve şunu şöyle bir kapatalım. Ve ne diyoruz? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum.
Afiyet olsun reis. Dediğini de duymak istiyorum.
Yanında biberi. Ne ayran.
De ne olur. <laughs> Ne olur de.
Tadını tam anlayamadım uç kısmı.
Ya iyi ısır.
Sos inanılmaz lezzetli.
Beğenmedi galiba. <laughs> De.
Patates ve sos birleşince inanılmaz.
Kesmişler hep orayı ya. Demek olmadı yapay zekada. Ben sizin için yapayım bak dur.
Tadını tam anlayamadım uç kısmı. Sos inanılmaz lezzetli.
<laughs> Olmuyor oğlum ya. Onun yapması lazımdı.
Patates ve sos birleşince inanılmaz bir şey çıkıyor ortaya. Biber de acı arkadan arkadan vuruyor. İnanılmaz güzel.
Ya da beğenmedi ya.
Bence bunu mutlaka ama mutlaka denemeni sözüyorum. Çok güzel olmuş çünkü. Yiyorsun yiyorsun bıkmıyorsun.
<laughs> Baba bir ekmeği bitirdi zaten. <laughs> Baksana bitti. Kıçı kaldı.
Ben Ankara'ya Numan Market'e gitmiştim. İskitler Sanayi. Çok güzel ürünler var. Özellikle kahvaltısı inanılmaz lezzetli. Farklı düşünüyor. Kendin seçiyorsun her şeyi. Önüne koyuyorsun. Öyle güzel tostlar var ki gerçekten inanılmaz tatmin etmişti beni. Hatice abla da hani işin geyiğindeyiz ama çok tatlı, çok iyi niyetli biri. Ve devam ediyoruz biz.
En son 25 TL'ye veriyordu. Zaten ekmek 8 TL ve bizim gibi dolu dolu yaparsanız fiyat otomatikmen 2 katına 3 katına çıkacak. O da olayın boyutunu değiştirecek.
Çok özledim arkadaşlar ya. 40 gün oldu neredeyse. Yani basmat yiyorum amına koyayım.
Bunu kendiniz yapmıyorsanız da Ankara'ya yolunuz düşerse bence uğrayın tadına bakın derim.
Tepki veremiyorum artık biliyor musunuz? Ve cheat day'e yaklaşık olarak bugün ne, perşembe mi? 5 gün kaldı. 5 gün sonra hamburger yiyeceğim. Videoya da çekeceğiz orayı yani olacak. 5 gün kaldı. 2 tane hamburger ya da bir tane yerim hani bokunu çıkarmam. Yayında değil lan orada spordan çıkışta ölçüm var. Ölçüme gireceğim işte ne kadar yağ kaybettim, ne kadar kas kazandım, ne oldu, kilom ne. Sonra ödül olarak da hamburger yiyeceğiz. Bak tüylerim diken diken oldu.
Şöyle son lokmamızı da alalım. Şöyle biberle.
Afiyet olsun kral.
Dediğim gibi benim çok hoşuma gitti. Bu tarifim mutlaka ama mutlaka deneyin derim.
Bayılacağım.
Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Attım chat'e şey falan yazın hani. Sağ ol Tukan abi. Tukan abi ağzına sağlık işte.